Merhaba arkadaşlar. Yağlı güreşte sonunda bombalar patladı dopingle alakalı. 2-3 ay öncesinde hatırlayın, bu konuda söylentiler olduğuyla alakalı video çekmiştim. Muhtemelen ikinci numunelerin açılması beklendi. Ve de olay ortaya çıktı. Hüseyin Gümüşalan, Mustafa Arslan, Kazım San gibi isimlerde doping tespit edildi. Bu da Türkiye Dopingle Mücadele Kurumu'nun güncel yürürlükteki cezalılar listesinde yer aldı. Şimdi Hüseyin Gümüşalan Boldenon ya da nasıl okunuyorsa bilmiyorum, klenbuterol gibi maddelerle bulunmuş, tespit edilmiş ve 3 yıl cezalı arkadaşlar. 2028 sezonuna kadar cezalı, yani 2027 sonunda, sezon sonunda bitiyor cezası. 2028'e kadar Hüseyin Gümüşalan'ı unutun. Yani o zaman da 34 yaşında falan olacak. 3 senede güreşmemiş olacak. Nasıl döner, ne olur? Ben pek sağlıklı döneceğini düşünmüyorum. Artık güreş hayatının bir Kırkpınar şampiyonluğu yapmadan bitebileceğini düşünüyorum. Hüseyin Gümüşalan açısından çok üzücü. Kırkpınar'ı alabilecek seviyede bir güreşçiydi. 200 senedir de zorluyordu. Gelelim Mustafa Arslan'a. Mustafa Arslan da yine 3 sene cezalı arkadaşlar. O da stanozolol diye bir maddeden dolayı yakalanmış. İlginç olan aynı maddeden Kazım San'da da var. Evet, Kazım San'da da stanozolol diye bir madde. İkisi de zaten aynı anda muhtemelen yakalanmışlar. 8. ayın 6'sı diyor. 7. ayın 6'sı diyor. Kırkpınar'da muhtemelen bunların numuneleri. Kırkpınar'da yakalanmışlar bunlar. Hüseyin Gümüşalan da aynı şekilde. Evet, Kırkpınar'da hepsi yakalanmış. Cezaları da hemen hemen aynı zaten. Onlar iki bir ay önce bitiyor. Çok da önemli bir şey değil. Sonuçta 2028 yılına kadar 3'er yıl cezalı arkadaşlar hepsi. Ya burada benim dikkatimi çeken en önemli şeylerden birisi Osman Tokgöz diye bir güreşçi var. Yağlı güreşçi. Bir üstünde de Ali Naim Gülcan diye bir halterci 3 yıl ceza yemiş. Kullandıkları maddeler hemen hemen, yani 4 maddeyi tespit edilmiş. 3'ü aynı ya. 3'ü aynı. Yani bir halterciyle bir yağlı güreşçinin, ya çok anlam veremedim yani aynı maddelerden yakalanmasını. İlginç geldi. Ve bu maddeleri de okursanız arkadaşlar, yani yan etkileri yaşananlar, hani bir Vücut geliştirmeci 50 yaşını geçen vücut geliştirmeci gördünüz mü siz falan diyordu. Hepsi kullanıyor gibilerinden. Abi cidden ilginç ya. Bunların yan etkilerini falan düşünürsek yani kendilerine bildiğin çok büyük zarar veriyorlar. Farkında değiller. Çok ciddi ilaçlar çünkü bunlar. En ilginç olanı da ya bu ilaçlarla alakalı zaten arınma sürelerine falan bakarsanız 2 hafta, 3 hafta vesaire. Bunlar belli bir reçeteyle, yani kullanım reçetesiyle kullanıyorlar zaten bu ilaçları. Düzenli kullanırsa testlerde falan çıkmıyor. İkinci kalite de değişeni vardır muhtemelen bunların, öyle zaten. Çok kalitelileri söylenenler hani hiç bir şekilde testlerden çıkmıyor. Tabii bunun muadilleri var ile üretilenler. İkinci kalite, üçüncü kalite. Onlar da arınma süreciyle ilgili, bilmiyorum, onu artık periyotlamalarını falan yapıyorlar herhalde. Nasıl yapıyorlarsa bilmiyorum. Bir kullanım sürecinden arınma süreçleri var vesaire vesaire. Numune verdiklerinde de işte o zaman vücuttan atılmış oluyor vesaire. Şimdi yeni federasyon ya kurultayda açıkladılar dopingle ilgili bir doping havuzu oluşturacaklarını ve numuneleri antrenman dönemlerinde de muhtemelen alacaklar. Zaten antrenman doğru olan da o. Müsabaka kısmında numune almanın çok bir anlamı yok. Bunu biraz sıkarlarsa işlerin biraz değişeceğini düşünüyorum. Havuz oluşturacaklar. Bu önemli çünkü atletizmde bir ara biyolojik pasaport diye bir şey getirmişlerdi. Çok fazla böyle yakalanan oldu. Hatırlayın 2012 Londra Olimpiyatlarında birinci ve ikinci Türk atletler dopingten değil ama biyolojik pasaporttan yakalanarak ceza yemişlerdi. Şimdi buradaki en ilginç mücadele kısmı da eğer bence şöyle bir şey yapılabilir. Hüseyin Gümüşalan ve Mustafa Arslan ve diğer sporcularla alakalı. Kardeşim, sizin cezanızı itirafçı olacaksınız. Cezanızı yarı yarıya indireceğiz. Size bu ilacı kim kullandırdı? Hangi isim kullandırdı? Hangi hoca kullandırdı? Hangi bu işin profesörü, uzmanı kullandırdı? Bunların isimlerini verin diyeceksiniz. Ve bununla ilgili hukuki bir süreç başlatırsanız, ya bu işin profesyonellerini ortadan kaldırırsanız bunu kullanan adam da kalmaz zaten. Çünkü bu adamlar sporcu. Ne anlar abi steroidden, meteoroidden yani. Bu adamlar uzman isimler isimlerle beraber kullanıyor muhtemelen. Ve bunu ticaretini yapan insanlar var. Ki kesin öyledir yani. Başka türlü bunları, ilaçları temin edeceksin, kullanacaksın. Hangi periyotta kullanacaksın, nasıl kullanacaksın. Bunlar çok ince noktalar. Ben olsam burada bir şekilde artık eğer yapılabiliyorsa hukuken, yani itirafçı kabul edecek kardeşim. Ben diyecek bu ilacı kullandım. Şu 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 ilaç Yani bu kullandırttı bana diyecek vesaire. Yani isim verecek, söyleyecek. Bu şekilde mücadele edebilir. Yarı yarıya da düşüreceğim kardeşim cezanı diyeceksin vesaire. Bu şekilde bir ihtimal mücadele daha da sertleşir ve bu işin ticaretini ve kullanımını sağlayan insanların önüne geçilmiş olur bir nebze olsa. Yoksa çok zor abi. Yani ne yaparsanız yapın sonuçta engelleyemiyorsunuz. İşte yağlı güreşçi, ünlü bir yağlı güreşçi de bile çıkabiliyor. Bu yakalanan maddeleri de okudum arkadaşlar. Yani klenbuterol dedikleri ilaç mesela astım ilaçları, astım hastaların falan kullandığı bir ilaç. Nefes almasını kolaylaştırıyor vesaire vesaire. Muhtemelen dayanıklılığı arttırmak için işte bir etkisi oluyor tabii ki, yani nefes, daha iyi nefes almasını sağlıyor muhtemelen. Oksijen alımını arttırıyor muhtemelen. Boldenon gibi maddeler kas kazanmayla ilgili diğerleri, steroidler var. Bunlar böyle. Ama yan etkilerini falan düşünürsek çok sıkıntılı ilaçlar abi. Bunun sahteleri çıkıyordu. Şimdi sahte içki var, sahte ilaç da vardır illaki piyasada ki olduğu da söyleniyor. Yani siz yasak olan bir şey zaten el altından alınan bir şeyse neler vardır neler. Sonuç olarak arkadaşlar Hüseyin Gümüşalan gibi önemli bir isim. Son 2-3 senedir hep yarı finallerde, kürsüde, hatta favori göstermiştim ben sezon başında yaptığım bir videoda. İsmail Balaban da vardı. İsmail Balaban'ı kaybettik Survivor dolayısıyla. Hüseyin Gümüşalan'ı ve Mustafa Arslan'ı, hani Hüseyin Gümüşalan iddialı isimlerden birisi diye düşünürsek, 8 kişi sayarsak o da gitti. Bu sene herhalde 4 tane isim kaldı artık. 4-5 tane isim. Ali Gürbüz her zamanki gibi iddialı. Yusuf Zeybek'in kemer senesi. Enes Doğan lig şampiyonu öyle veya böyle. Orhun Okulu her zaman Orhun Okulu gibi isimler kaldı artık elimizde. Muhtemelen bu dördünden Mustafa Taş'ı unutmayın pardon. Mustafa Taş'ı da 5. sıraya koyuyorum. Geçen senenin finalisti. 19 senenin de finalistiydi. Ama kemeri aldı Cengizhan dolayısıyla. Cengizhan sürpriz ne çıkabilir bilmiyorum. Cengizhan yani bu sene herkesin böyle bir ayrı bir hazırlanması lazım. Çünkü çok iki tane isim elendi gibi düşünün. Hayırlısı bakalım ama ben Enes Doğan, Mustafa Taş, Yusuf Can Zeybek üçlüsü arasından birisinin alacağını düşünüyorum. Neler olacak hep beraber göreceğiz. Son olarak Ya Yağlı Güreş Federasyonu'ndan, yani Geleneksel Güreşler Federasyonu'ndan birileri izliyor mudur? İzler mi? Bilmiyorum ama böyle dışarıdan gözler lazım. Öncelikle ben bu olayı 2-3 ay önce duydum. Yani bildiğiniz berber muhabbeti, yani berberde o konuşulan muhabbet ya da avcı arkadaşlarımız arasında konuşulan muhabbet. Yani baya baya işte her yerde duyulmuş yani. Bildiğin herkes biliyor bunu. Ya bu işin gazeteciliğini yapan insanlar da biliyor. Yani bu güreş camiasında gazeteciyim diye veya işte ne bileyim program yapan insanlar da biliyor bunu. Ama hiçbir yerde yayınlanmıyor arkadaşlar. Neden? Onlara da hak veriyorum. Çünkü neden? Yani o işin içinden geliyor. Yani arkadaşı, dostu, ahbabı. Hani ters olmak istemiyor belki. Ters düşmek istemiyor ya da kötü anılmak istemiyor. Ama işte en büyük eksiklerden birisi bu. Yani gerçekten gazeteci eksikliği diyebiliriz. Çünkü bir yanlışı gördüm hemen onun üzerine gidecek vesaire. Aman onu kırmayayım, aman bunu kırmayayım, aman bunu üzmeyeyim diye düşünmeyecek insanlar lazım. En büyük eksikleri bu camianın da bu. Böyle isimlerin azlığından kaynaklanıyor. Gerçekten hiç kimsenin sevmediği isimler olur bunlar. Ve o isimlerin gerçekten eksikliğini yaşıyor bu camia. Yoksa öyle insan olursa emin olun şu anda zaten %50'si temizlenirdi yani. O camiadaki hep böyle kötü niyetli insanların, bu işlere bulaşan insanların vesaire. İnşallah ilerleyen dönemlerde bu iş çoğalır. Yoksa yağlı güreş yavaş yavaş yani son Ali Gürbüzlerle birkaç isimle beraber. Son olarak arkadaşlar kurultay olmuştu. Kurultayda da bu çok ilginç bir durum vardı. Yani bu Orhan Okulu Enes Doğan mücadelesi bayağı bir ses getirmişti. Normal sürede bitmesi, işte Orhan Okulu'nun çok kolay bir şekilde yenilmesi ve ucunda da Enes Doğan'ın lig şampiyonluğu ihtimali vardı. Şampiyon olursa lig şampiyonu oluyordu. Ve benzeri sebeplerden dolayı muhtemelen federasyon şöyle bir karar almış. İşte bu ve benzeri durumları tespit edilmesi durumunda ceza alacakları, bilerek yenilme gibi, eğer böyle bir şey olursa bunu da kule hakemleri falan karar verecekmiş. Ben çok işleyeceğini düşünmüyorum ama son bir bilgi olarak vereyim bunu. Çünkü önemli. Biliyorsunuz futbolda da en son işte bilerek sarı kart görme falan, kart görme hikayesiyle ilgili bir madde vardı. Ama bu niyet okuyuculuğuna girdiği için yani çok böyle yani milyonda bir ihtimal bununla ilgili ceza verebilecekleri, bunun önüne geçebilecekleri. Hani ama sadece şöyle bir önüne burada çok önemli bir şey var, önemli nokta var.
Nedir o önemli nokta? Aynı ekipten isimlerin muhtemelen şöyle bir kural getirecekler. Aynı ekipten isimlerin yani atıyorum çeyrek final ve yarı finalden önce karşılaşması engellenecekler. Hatta ben daha da arttırıyorum. Eğer kendi ekibinden birisi dışında birisiyle eşleşme ihtimali varsa artık çeyrek final hatta yarı final kesinlikle kendi ekibinden birisiyle eşleştirmeyin abi. Yarı final olsun. Yarı finale kadar finale gitsinler abi. Finalde karşılaşsınlar. Artık finalde de kimse kimseye bırakmaz zaten. Son yaşananlar bu şekilde arkadaşlar. Buraya da koydum zaten cezalılar listesini. Hayırlısı olsun. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.